O ne lan? İbofesör? İbofesör, meditasyon mu yapıyorsun sen?
Ali, yanındayım. Bağırarak konuşuyorsun. Dokunmana gerek yok. Duyuyorum seni. Ve evet, meditasyon yapıyorum.
Bu şey mi ya, hani o üçüncü göz, Nirvana'ya ulaşma falan, o ayaklar mı?
Ali, saçmalamayı bırak. Ben Nirvana'ya ulaşmaya çalışmam. Artık Nirvana bana ulaşmaya çalışıyor. Anladın mı? Ve üçüncü göz değil, beşinci göz.
Üçten sonra dört geliyordu, sen beşe mi atladın ya?
Geç, seviye atlıyorum artık. Nirvana'yı geçtim. Artık Nirvana bana ulaşmaya çalışıyor diyorum ya. Ve bu pozisyonda durmak ne kadar zor biliyor musun? Esnekliğim bok gibi. Zaten gelmeden üç saniye önce başlamıştım. İyi ki geldin. Ağrımaya başladı zaten. Her neyse. Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak, namı diğer İbofesör. Bugün sizlerle evde antrenman serisinin kaçıncı bölümü bu? Beşinci bölümü mü? Göğüs, biceps, triceps ve sırtı çektik. Bugün sizlerle birlikte omuzu çalışacağız. Ben hareketleri teker teker göstereceğim. Ondan sonra videonun sonunda bu hareketlere alternatif hareketler göstereceğim. Aklınızda bulunsun. İsterseniz daha fazla uzatmayalım. İlk hareketimizle başlayalım. Şimdi omuzun yapısına bakacağız öncelikle. Omuzumuzun ön tarafı var. Pres hareketlerinde ve öne kaldırış hareketlerinde omuzumuzun ön tarafı daha fazla aktif. Yana açış hareketlerimizde omuzumuzun yan tarafı ve eğilip arkaya çektiğimiz hareketlerde de omuzumuzun arka tarafı daha aktif. Onun dışında omuzumuzun omuz çalıştığımız gün beraberinde ne çalışıyoruz? Trapez çalışıyoruz. Bazıları bunu sırt gününe ekliyor. Ben omuz gününe ekleyeceğim. Trapez de ekleyeceğiz. Bu hareketlerin hepsini göstereceğim. Sonra birer alternatif hareket göstereceğim. İlk hareketimiz omuzumuzun ön tarafı için. Bunu pres yapacağım ben. Pres olarak bir hareket seçtim. Pike push up. Yani olay şu. Normal şınav pozisyonuna geliyorsunuz. Elinizi kendinize yaklaştırıyorsunuz. Bir nevi V şeklinde duruyorsunuz. Kafanız öne doğru bakıyor. V'yi bozmadan aşağıya iniyorsunuz ve yukarı basıyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz ve yukarı basıyorsunuz. İstediğim şey bu V'yi bozmamanız. Dizi bükenler var, işte kendini daha düz yapanlar var, böyle yapanlar var. V duracaksınız. İndiniz ve bastınız. Olay bundan ibaret. Bu zor gelirse ne yaparsınız? Biraz yükseklik bulursunuz. Bunun gibi bir yükseklik bulursunuz mesela. Yine kendinizi biraz V tutarsınız. Öne gidersiniz, gelirsiniz. Öne gidersiniz, gelirsiniz.
Ama sen şu an L oldun.
Olay şu zaten. Kolaylığı sağlayan şey L olması. Anladın mı? Yükseklik arttıkça sence böyle nasıl V durabilirim? Ayağımın yukarıda olması gerekiyor V durmam için. Ali, Arada bir meditasyon yap. Hiç olmazsa Nirvana'ya ulaş, bir şeyler yapabilirsin orada, anladın mı? Her neyse. İlk hareketimiz omuzun ön tarafı içindi. Söylediğim gibi bunu yapacaksınız. Zor gelirse size buraya geçersiniz. Bu şekilde yaparsınız. Eğer çok kolay gelirse, hadi şöyle geç, duvarda bir hareket göstereyim. Çok kolay gelirse amutta yaparsınız.
Kimseye çok kolay gelmez, onu söyleyeyim de.
O da doğru. Ama kendini Süpermen sananlar çıkar diye amuda gelirsiniz. Ayağım şeye mi değiyor?
Evet.
Amuda gelirsiniz. Amut şınav yaparsınız. Bu şekilde. Kimseye kolay geleceğini düşünmüyorum ama Süpermen gibi hissediyorsanız kendini amut şınavla da yapabilirsiniz. Şimdi omuzumuzun ikinci egzersizi de şöyle yana geç alayım. Yana açış hareketi var ya, bir nevi bunun farklı bir versiyonunu yapacağız duvarda. Söylediğim gibi antrenmanın sonunda bunlara daha kolay alternatif hareketler vereceğim. Aklınızda bulunsun. Şöyle karşıya geç Ali, daha iyi alırsın. Gördüğünüz gibi şöyle duvara yaslandım, tamam mı? Yana açışta ne yapıyorduk? Omuzu kaldırıyorduk değil mi? Şu şekilde kaldıracaksınız. Bu sürtünme olayı biraz sıkıntı yaratacak size. O yüzden elinize bir şey sarabilirsiniz, kaygan bir şey alabilirsiniz. Veya kaygan bir duvar bulursanız veya kapı elinizin kayabileceği, onu kullanırsınız veya bir bez sararsınız, nasıl istiyorsanız. Şu şekilde duruyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Şu şekilde. Yandığını hissedersiniz zaten. Sürtünme yapacaksınız. Ben çok fazla sürtünme yapmayacağım veya siz de kaygan bir zemin bulamadınız, hiçbir şey bulamadınız. Şey yapmak yerine, kolu kaldırmak yerine sadece itin, vücudunuzu uzaklaştırın. Zaten omuzun yanından çalıştığını hissedeceksiniz. Aynen bu şekilde. Ben şu an yandığını hissedebiliyorum mesela. Eğer bir şeyler buluyorsanız söylediğim gibi yükseltin kendinizi. Hareketi biraz daha zorlaştırmak istiyorsanız bacağınızı uzaklaştırın kendinizden. Şöyle biraz daha. Aynen bu şekilde. Biraz sürtünerek işte. Mükemmel bir hareket. Benim çok hoşuma gidiyor. Normalde böyle fantastik hareketleri sevmem. Kolunu oraya koy, buraya koy, duvara sürt falan. Sevmiyorum ama bunun hissi çok iyi. Gerek, gereken yerleri gerektiği gibi çalıştırabiliyor. Bu hareketi yapabilirsiniz. Şimdi arka omuzumuz için bir hareket. Hani şu tarafa gel, bu taraftan çekersin beni. Ben de şöyle duracağım zaten. Arka omuzu çalıştırırken ne yapmamız gerekiyor? Salonda ne yapıyoruz? Dumbbell'ı alıyoruz. Şöyle eğiliyoruz aşağı doğru, yukarı doğru kaldırıyoruz değil mi? Veya başka cable alıyoruz. Cable'ı şu şekilde açıyoruz. Aynı hareketi yapacağız. Aynı range of motion ama biraz daha vücut ağırlığına yönelik. Kollarımız kırk beş derece. Şu şekilde duruyorsunuz. Dirsekleri kaldırıyorsunuz ve kendinizi iterek bu şekilde duruyorsunuz.
iki üç saniye duruyorsunuz, iniyorsunuz. Bir daha basıyorsunuz, iki üç saniye duruyorsunuz, iniyorsunuz. iki üç saniye duruyorsunuz, iniyorsunuz. Zaten ikiden üçten sonra omuzunuzun arkasının yandığını hissedeceksiniz. Üçüncü egzersizimiz de bu. Ön tarafı çalıştırdık, yan tarafı çalıştırdık, arka tarafı çalıştırdık. Şimdi trapezi çalıştıracağız. Trapezde olayımız neydi? Ağırlığı tutardık ve şu şekilde shrug yapardık. Trapezin olayı bu zaten. Kolu yukarı kaldırmak. Veya trapezin farklı bir versiyonu da bu. Kolu kaldırırsınız yukarıya, yukarı itersiniz. Şu. Şimdi biz burada bu versiyonu kullanacağız. Çünkü bizde ağırlık yok. Ağırlığımız yoksa hareketi nasıl yapacağız? Yapamayacağız. O yüzden farklı bir versiyon bulacağız. Gel hadi. Amuda kalkacaksınız. Amuda kalkmadan önce daha kolay bir versiyonunu göstereyim. Biraz önce V duruşu yapmıştık ya, pike push up. Aynı pozisyona geliyorsunuz. Omuzu salıyorsunuz, basıyorsunuz. Hareket biraz tuhaf görünebilir ama yaptıktan sonra nasıl yandığını hissedeceksiniz. İstediğimiz yerin nasıl çalıştığını hissedeceksiniz. Bu kolay gelirse yine kimseye kolay geleceğini düşünmüyorum ama amuda kalkarsınız. Burada amutta durursunuz. Bu şekilde aşağı bırakırsınız, yukarı basarsınız. Aşağı bırakırsınız, yukarı basarsınız. Ben trapezlerimin çok iyi çalıştığını hissediyorum. Eminim siz de hissedeceksiniz. Gördüğünüz gibi temel hareketleri gösterdim. Bunu nasıl uygulayacaksınız? Bu hareketleri teker teker dört set on ikişer tekrar, sekiz on ikişer tekrardan uygulayabilirsiniz. Ya da round şeklinde. Dördünü birer set yaparsınız öncelikle. sekiz on ikişer tekrardan. Sonra iki üç dakika dinlenir, diğer rounda geçersiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bir roundu yaparken ilk harekete girdiniz, bir dakika dinlenin, ikinciye girin, üçüncüyü girin, dördüncüyü girin. Sonra iki dakika dinlenin. Tekrardan başa dönüp ilk hareketten girersiniz. Bunu dört sefer uygularsınız round şeklinde. Ya da ilk hareketi dört set uygularsınız. Set aralarında bir dakika dinlenerek dört set sekiz on ikişer tekrardan uygularsınız. Diğer hareketlere geçersiniz ve antrenmanı bitirirsiniz. Şimdi alternatif egzersizlerimiz ne? Bunlara geçelim. Şimdi dostlar hareketleri gösterdik. Bunlar biraz daha vücut ağırlığınızı kullanmanız gereken hareketler. Siz diyorsanız ki vücut ağırlığı kullanmak istemiyorum veya işte kullanırken hissedemiyorum. İlk defa başladım antrenmana. Bu hareketleri yaparken omuzum yerine trapezimi hissediyorum, sırtımı hissediyorum. Odaklanamıyorum diyorsanız o zaman basitleştireceğiz hareketleri. Spor salonundaymışsınız gibi aynı antrenmanı yapacağız. Elimizde bir dumbbell olduğunu düşünün. Bunu çanta olarak kullanacağız. Çantanın ağırlığını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi ilk egzersizimiz neydi? Pike push-up'tı değil mi? İtiş yapıyorduk. Ve omuzun ön tarafı için diğer mod neydi? Öne kaldırış şu şekildeydi. Yani aslında pres de yapabiliriz ama çantayla pres yapmak pek kolay olmayacak. O yüzden öne kaldırış yapacağız.
Bunu nasıl yapacağız? Şöyle yandan göstereyim. Şöyle önden şu şekilde kaldırıyorsunuz. Bunu iki şekilde uygulayabilirsiniz. Birincisi eliniz düz. Hani hammer, hammer curl yapıyormuşsunuz gibi düşünün. Eliniz düz bir şekilde kaldırırsınız. Bu ne yapar? Yan omuzu biraz daha şeyden çıkarır, aktivasyondan çıkarır. Sadece ön omuzu hissedersiniz. Biraz daha çevirirseniz yan omuzunuz biraz daha aktif olur ön ile birlikte. Ben burada sadece düz yapmanızı istiyorum. Çünkü olayımız zaten ön omuzu çalıştırmak. Bu şekilde alternatif olarak ilk hareketimize kullanabilirsiniz. Tek tek yapabilirsiniz veya iki çantanız varsa ikisiyle yapabilirsiniz. Sadece kesinleştirmeniz gereken bir şey var. Çantaların ağırlığı aynı olsun. Bunu dört set on ikişer tekrardan, sekiz on ikişer tekrardan ağırlığı kendiniz ayarlarsınız. Yan omuz için tekrardan duruyorsunuz. Yana açış yapıyorsunuz bu şekilde. Aynen böyle. Tekrardan iki kolla yapabilirsiniz, tek kolla yapabilirsiniz. dört set sekiz on iki tekrardan. Tekrarı biraz daha yükseltebilirsiniz. sekiz on beş arası da yapabilirsiniz. Kendinize göre. Üçüncü egzersizimiz neydi? Omuzun arka tarafı içinde biraz aşağıya eğileceğiz. Ve normal spor salonunda yaptığımız gibi omuzu yana açacağız. Aynen böyle. Bu da arka omuzumuz için tekrar dört set sekiz on beş tekrar arası. Trapez için ağırlığı biraz daha arttırırsınız. Bulabilirseniz iki çanta bulursanız çok daha iyi olur. Hiç olmazsa dengeli olur ama bulamadınız diyelim. Tek kolla yapabilirsiniz bu şekilde. Aynen böyle. Hani evde ekipmansız antrenman başta gösterdiğim gibi ama illaki ekipmansız olmasına gerek yok. Ben çalıştırabilmek istiyorum. Ben bunları da hissetmiyorum. Daha basit bir şeyler göster bana diyorsanız bu şekilde de uygulayabilirsiniz. Sanırım omuzu da bu şekilde bitirmiş olduk. Zaten çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Spora gidemiyorum, evde bir şeyler yapmak istiyorum diyen arkadaşlar için bu videoyu çektim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu serinin devamını istiyorsanız aşağıya yorum yapmayı, ibofesyonel Fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler seçilmiş kişilersiniz.